Ekran kartı performansını test etmek için şu adımları takip edebilirsiniz. Öncelikle internetten bir benchmark programı indirin. En popüler programlar arasında Furmark, 3D Mark ve Heaven Benchmark bulunur. Bu programlardan herhangi birini indirebilirsiniz. Benchmark programını açın ve test etmek istediğiniz özellikleri seçin. Bu programlar ekran kartınızın performansını ölçmek için farklı testler sunar. Bu testler genellikle grafik kartının 3D performansını, FPS hızını ve sıcaklığı gibi özellikleri test edecektir. Hangi özellikleri test etmek istediğinizi seçim yapın. Daha sonra testi başlatın ve sonuçları izleyin. Test süreci birkaç dakika sürebilir. Test aşamasında ekran kartınızın sıcaklığını izlemek için bir sıcaklık izleme yazılımı kullanmanız iyi olacaktır. Test tamamlandığında sonuçlar genellikle bir rapor şeklinde sunulur. Bu raporda ekran kartınızın performansı hakkında ayrıntılı bilgiler bulabilirsiniz. Sonuçları karşılaştırın ve gerekirse ayarları değiştirin. Test sonuçlarını diğer kullanıcıların sonuçlarıyla karşılaştırabilirsiniz ve ekran kartınızın performansını arttırmak için gerekli ayarlamaları yapabilirsiniz. Unutmayın, bu adımları takip ederek programı kullanarak ekran kartı performansını kolayca test edebilirsiniz. Ancak test sırasında ekran kartınızın aşırı ısınmamasına dikkat etmeniz gerektiğini de unutmayın.